Bizimkiler hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bomb simülatör oynuyoruz. Yani bomb simülatör. Bu arada ya bir server aldım. Bizimkileri çağırdım. Gökhan'ı çağırdım. Sonra Dilara'yı çağırdım. Şu Outage çağırdım. Outage tanıyorum ben. Diğer ikisini tanıyorum. Trade atacağım, bakalım kabul edecekler mi? Büyük ihtimalle kabul etmezler. Zaten Outage aslında Dilara Dilara Giovanna bana verir, söyledim mi bana bunu verdiğini? Kim bakamıyorum ki adını kim olduğunu. Hadi bakabilsem tamam dedim. Ben yazacağım. Dilara yazamadım. Dilara. Ya yazamıyorum abi. Tabii ki. Neyse atalım ya. Her daha varsa tamam oldu. Kabul etmeye de bilir. En son yaptığım şeyler var. Geldim aldım telefonu. Petlerime para attım. Onlar da sonra ona geri verdim. Yeni petlerimi geri de yaptı. Sonra öğrendi bir şekilde. Gökhan söyledi. Gıcık Hesabı gitti. Hesabı gitti ya. Roblox hesabı var. Roblox çok fazla harcıyorum bilmiyorum da. Bir dakika, ne biçim haberleşme siz gözünüz gitmiş ya. Abi görüyorsun arkadaşım benim. Size şunu söyleyeyim. Daha yeni yükledim. Bir şekilde geldi yani server'a. Nasıl söylemiyorum anlamadım.
Kabul etti değil mi? Ha, kabul et. Ben bir elimi atmamışım. Şu AUTC'de de atayım ya. Niye olsun? Kabul et. Atalım sana 10 Robux. Kabul ederse 10 Robux kazanacak. O Robux da bozuldu yani, çok değil. 60 kabul etsin, 70 Robux vereceğim adama. Üçü de kabul etmedi mi yoksa üçü de mi kabul etti? Dino Alga. Niye kız? Çocuk kız. Erkekse ben bilmiyorum yani. Gerçek hayatta tanıyorum. Chatten de yazamıyorum ki. Bu kimmiş? Outage ya. Ben bunu tanımıyorum ya. Ben seni tanımıyorum. Kabul etsen 60 Robux zaten. Tamam, kendim kazansız çıkarsın yani. Benim bir suçum yok. Kabul et. Bu arada ben diğer ligaya da Robux sattım. Onu da çok geçen videoya girdik onunla. Parkur yarışmasında tabii ki de telefonla oynadım. Hatta şu an tabletle oynamamı şöyle söyleyeyim. Telefonu bilmiyorum ki yani. Telefonda bulamadım uygulamayı ya. Abi ya 250 Robux'u gitti. Sonra 1000 Robux'una falan girdik. Gene kazandı. Çocuk parkur delisi manyağı ya. Hesabını <laughs> çalacağım çocuğun. Hesabı çalmayı da bilmiyor ki, hiç çalmadım. Hayatımda bir oyunda hesaptan. Ama ya Auteci ben seni nasıl atacağım? Atlası var mı ben bir soracağım. Ben bunu da bilmiyorum. Varsa direkt atarım ha. O iki roketi kırarsam 900 milyon yaklaşık para mı olur? Abi adam manyak. Petleri var benim de petlerim var ama adam manyak. Gitsene. Manyak mısın ya? Gitmiyorsan da bombaları kır. Benim para toplamam lazım. Yazacağım, para toplamam izin verirsen sana 150 Robux atacağım yazacağım.
Sanırım bir kişi daha girmiş. Bu arada ben açtığımı söylemeyen bir serverım yani. İsteyen girebiliyor şu anda. Kapatmayı da bilmiyor ki ben ilk defa VIP server alıyorum. Yok, iki defa aldım. Bundan önceki videomda almıştım, o videoyu YouTube'a yükleyemedim. Bir sorun oluştu. Ben bir server gösterme videomdu. Ben bir server almıştım iki kere. Bu da ikinci oluyor. Şarkı da gaz veriyor. Bir şey çıktı. Ultraymış. Ya, egzotik versene abi ya. Neyim? Bu en güçlüsü mü bendeki? What? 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 Level'e göre abi. Level'e göre yaparsak bu çünkü 320 gücü onun. Abi egzotikler level atlamışı bayağı iyi. Bu arada ben adamı chatten yazacağım. 150 Robux'u tabi duyunca karışmaz. Hadi yine karışırsa. 150 Robux zaten söz verdim. Karışabilir. Kesin karışacak abi. Ama tamam atmak. Atmam abi. Yanlış istemedim. Ben 150 Robux için bunu yapmazdım. Çünkü Robux harcıyorsa bir niye yapsın? Ha, bu çıktı, bu işime yarayabilir. Ama bana bu çıkmış. 313 level. Ya noob ki. Abi burada bir şey ver. Zor mu ya? Bu arada oyunları Robux harcayabiliyoruz. Bunu zaten çok az oyunda Robux harcayabiliyoruz. Bunu harcayamayacağız. 1 milyar yaklaşık param var. Ama niye var? Ya gitsene. Bak Robux atmam. Atmıyorum abi. Gerçekten atmıyorum. Son Robux'u VMP'yi harcadım. Korkuyorum VMP server'dan çıkınca VMP server gidiyor mu diye, o yüzden çıkamıyorum. Arkadaşlar ben bu arada 800-700 milyon lira falan vardı. Bu kadar parayı nasıl ama aldım? Nereye bakıyorum görüyorsunuz değil mi? Karakter nereye bakıyor?
Orada paraları görüyorsunuz değil mi? Anladınız. 450 milyon aldım. Sonra 90 milyon aldım. Ala ala. 500-600 milyon kadar çıkarttım. Sonra gerisini zaten biriktirdim. Abi ben de Robux harcayacağım, manyak oldum. Artık bir Robux harcamamaya karar veriyorum abi ya. Artık çok az Robux harcayacağım. Her videomda çok az videomda harcarım ya artık. Çünkü gerçekten efsane bir bitiyor Robux'larım. Sıfıra indi şu anda. Çok Robux'um benim çok az sıfıra iniyordu. Çünkü Robux'um bir kalıyordu. Bakalım açtım. Aa, Liko gelmiş. Liko kuzenim Liko. Liko kuzenim söyleyeyim. Liko kuzenim diye hatırlıyorum. Karakterin adı Liko 4000 falandı ya. Liko muydu? İlimiko muydu? Öyle bir şey. Liko. Sanırım ben tanıyorum bu çocuk ya. Arkadaşlık isteği atanlar var sanırım. Ama yorumlara yazacaksınız. Arkadaşlık isteği atıyorum. Yazın ya. Bu arada bir çekilişimiz olacak. Çarkla çekilişi yapılacak. Çekilişe katılmak isteyenler 170 elmas çekilişi. 3 kişi isteyenler katılıyorum yazsın. Ve Brawl Stars'ta ID'sini zaten videosunu da çekeceğim. Bak bu videonun altına yazın. Katılmak için her videomu izleyin. Video saatimizi artık söylüyorum. Saat 3.00'da video geliyor. Abi 3.00'da video geliyor. 3.00'da video çekiliyor. 3.30'da atılıyor. Ha, 3'te de atabilirim ha. 1 milyar paramı yapayım da. Sonra oyunu yapayım biraz. Şunu kırayım da. Yemişim parayı. Burada önemli şeyler var. Oyunda da gerçekte de var da. Neyse. Ha, bu arada teleport Robux'unu tahmin edin. Hangi oyunda teleport Robux'suz abi? Bir söyleyin bana. Bu oyunda. Teleport Robux'suz abi. Ama bakın Robux istemiyor. Direkt ışınlıyor. Abi Robux şaşırmaktan öleceğim ya. Ha, burası oyunun başlangıç yeri abi. Buraya geliyorsunuz başlangıç yerinde. Burası 9000 Robux'luk bir şey gelmiş. Infinity Diamond.
Ama gerek. Bu oyunda kapasite diye bir şey yok. Abi dokunayım mı? Robux mu? Neyine dokunuyor? Salak mıyım ben? Abi ben Thanos eldiveni almam lazım. Tamam. Ha, 42 dem. Ha, sınırsız. Infinity sınırsız damage. Anladım. Ben bunu mu kullanıyorum? Neyse. Evet. Burada şey var. Görevler. Ha, yeni güncellemeyle